Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte üçüncü temamıza başlıyoruz. üçüncü temadaki genel konumuz sayılar ve nicelikler iki olacak. Bununla alakalı ilk olarak destek testi ikinin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi basamak adı, basamak adı pardon ondalıklı sayı olarak verilmiş değil mi? Ee, basamak adı o zaman e, nasıl olsun? Nereden başlayalım? Büyükten başlayalım. Onlar basamağı, birler basamağı, onda birler basamağı ve çok iyi yazılmıyor, yüzde birler basamağı. Rakam, bulunduğu rakam bir. Birler basamağında iki var. Tam kısım bitti. Onda birler basamağında beş var. Yüzde birler basamağında yedi var. Basamak değeri on, basamak değeri iki, basamak değeri sıfır virgül beş, basamak değeri sıfır virgül sıfır yedi. Böyle mi göstermiş? Tamam. Basamak adı yüzler, on yazmıyor işte. Onlar, birler, onda birler, yüzde birler ve binde birler. Yüzler basamağı dört, onlar basamağı yedi, birler basamağı iki, onda birler bir, yüzde birler yedi, binde birler beş. Basamak değeri dört yüz, basamak değeri yetmiş, basamak değeri iki, basamak değeri sıfır bir, basamak değeri sıfır sıfır yedi, basamak değeri sıfır sıfır beş. Bu şekilde arkadaşlar yapmış olduk basamak değerlerini. Devam ediyorum. Bunun gibi yapın mı demiş. Tamam. Onlar basamağı dokuz çarpı on artı yedi çarpı bir artı onda birler yok. Yüzde birlere bakacağım. yedi çarpı sıfır sıfır bir. Yüzde birler çünkü. Binde birler bir çarpı sıfır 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 bir şu şekilde. Tamam. Anlaştık mı? Yok değil mi bir sıkıntı? Yani onda birlere yazmadık sıfır olduğu için. iki çarpı yüz artı sekiz çarpı on artı üç çarpı bir artı dört çarpı sıfır bir.
Evet. sıfır tam kısım yok. yedi çarpı e, sıfır bir artı beş çarpı sıfır sıfır bir. bir çarpı on artı birler basamağı yok. Onda birler yok. Yüzde birler yok. Binde birler. Vay be. Bizi düşünmüşler. Epey bir bol sıfırlı bir şey yapmışlar. Onda birler, yüzde birler, binde birler şeklinde yaptık. Evet. Var mı sıkıntı bunda da? Umarım yoktur. Devam ediyorum. Arkadaşlar basamak değerleri bu onda bir, yüzde birler basamağı olduğu için sıfır virgül sıfır beştir. Bu onda birler olduğu için sıfır virgül sekizdir. Bu yüzde birler olduğu için sıfır virgül sıfır dörttür. Yüzde birler olduğu için sıfır virgül sıfır ikidir. E, o, zaten o, onlar basamağı olduğu için otuzdur. Birler basamağı olduğu için dokuzdur. E, bunu zaten vermiş. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Çok sağ ol diyoruz ve bu da binde birler olduğu için sıfır virgül sıfır üçtür. Evet, devam ediyoruz değil mi? Yok değil mi sıkıntı yani bu şekilde. Hepsini bize ne verdiyse ona göre oynuyoruz. Patron o yani. Patron o valla. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Biz işçiyiz yani, çalışıyoruz. Birler basamağı üç. Onda birler istenilen basamağı yuvarlayarak doldurunuz diyor. He, pardon, yuvarlayacakmışız. Şimdi birler basamağına yuvarlarsak dört olur. Neden? Çünkü onda birler beşten büyük olduğu için bir tanesini de söyleyeceğim. Papağan gibi hissediyorum kendimi ama inanın gerçekten söyleyeyim yani bir defasında. Diğerlerinde aynı mantık değil yapacağım. Şimdi birler basamağını yuvarlarken onda birler basamağına bakıyoruz. Onda birler basamağı yedi olup beşten büyük olduğu için bir arttırıyoruz. Onda birler basamağına yuvarlarken yüzde birler basamağına bakıyoruz. Yüzde birler basamağı beşten dokuz olup beşten büyük olduğu için bir arttırıyoruz. Tamam mıyız? Yüzde birler basamağına yuvarlarken binde birler basamağına bakıyoruz. Binde birler basamağı altı olup beşten büyük olduğu için bir arttırıyoruz. O zaman üç virgül sekiz olur yine. Tamam mıyız? Aynısı olur. Yani seksen olur da işte sekiz yani artık. Bunu da söylemeyeceğim artık. Direkt yapacağım. Baktım bir. Baktım bir virgül on iki. Değil mi? Baktım bir virgül yüz yirmi.
Pardon, bu on iki olmuyor ya. Bu on iki olmuyor. bir virgül on oluyor bu. Hatta bir virgül bir olur yani. Değil mi? Bu da bir virgül on iki olur. Atıyoruz yani, sıfır koy, atıyoruz. Gitti. Tamam. Şimdi bu yirmi olur arkadaşlar. Bu e, onda birlere göre yuvarlayacakken yirmi virgül bir olur. Bu yüzde birlere göre yuvarlayacakken yirmi virgül sıfır dokuz olur bu. Değil mi? Başka yapacak bir şey yok. Bu on aynı mantıkta artık e, on virgül iki olur. on virgül yirmi bir olur. Çünkü bu aynı mantıktan dolayı büyük olduğu için arttırıyoruz. Bu sıfır. Onda birlere göre yine sıfır. sıfır virgül sıfır olmaz da. Gösterim olarak böyle değil ama anlaşılması için yazıyorum. Bu olmaz. Böyle bir yani sıfır yani. Tamam. Burada üç olduğu için sıfır virgül sıfır iki yapıyorum. Yani arttırmadık hiç, hep aynı kaldı. Tamam. Devam ediyoruz. E'ye bakalım. Hadi bakalım. Burada neymiş? Sayı doğrusunda ondalık gösterimlerini birler basamağına yuvarlayınız. Yuvarlama sonucu oluşan değeri yazınız. Bu zaten bir ile iki arası kaça ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. on, par on parça ayrılmış. Ha, bir bölü on o zaman bu. sıfır virgül bir. sıfır virgül bir e, ondalık gösterim birler basamağını yuvarladığımızda sıfır oluşur. Ne yapalım yani? Var mı yapacağım bir şey benim dostum? Üzülme yani. Yapacak benim yapabileceğim bir şey yok değil mi? Bu sıfır virgül sekiz olur. Birlere göre yuvarlarsak bir olur. Hadi sen iyisin bak yine. Elinde bir var yani. Bak bu çok iyi. Seviniyor, gördün mü? Bak oraya çıkmış. Acayip bir şey. bir virgül bir olur. bir virgül bir olur. Bu da bir. Yani değil mi? Çünkü bir virgül biri bire yuvar, yani yuvarlarsak onda birler basamağına göre bir olur. bir, iki, üç, dört, beş. bir virgül beş. O zaman bu ikiye yuvarlarız artık. Hadi bakalım. İyisin yine. Yine iyisin. Elması kaptın bak. Elması kapınca bize bakıyor. Bu yüz yüzümüze bakmıyor. Bu yine mutlu oldu bundan sonra. E bu bir, biri verdim. Bu da bakmıyor. Çok yarım gözle. Bu tamamen bakmış, sevinmiş. Bu ne? Ya ben neler yapıyorum ya. altı, yedi, bir nokta yedi mi? O zaman ikiye yuvarlayacağız arkadaşlar. Bu da teşekkür ediyor. Sağ olsun diyor. Sağ olun diyor. Teşekkür, biz teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Cinalı gibi çizmişler ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, üçüncü temada destek testi birin çözümlerini yaptık. Bir sonraki dersimizde süreç testi birin çözümlerini yapacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.